Merhaba Katil Panda takipçileri, ben Ozan. Bugün sizlerle birlikte online kafa topu OKT çar çekilişine devam ediyoruz. Vereceğimiz çar bu arkadaşlar. Demiştik 1 milyondan fazla para yapacağız. 1 milyon 214 bin 725 parası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi markette hiçbir şey yok. Alan arkadaşımız istediği kombini dizebilir arkadaşlar. Bu şekilde. Akşam 7'de şanslı bir arkadaşımıza bunu vereceğiz arkadaşlar. O şekilde sizin tek yapmanız gerekenler kanalı takip etmek, abone olmak ve videolara like atmak. Yeni yeni aboneler arttıkça, like'lar arttıkça ve beğenme takipçiler arttıkça her hafta cuma günü 1 milyondan fazla paralı çar vereceğiz arkadaşlarımıza. Şu anda tam 50 kişi var arkadaşlar. Akşam 7'de açıklayacağız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeye ve like atmaya unutmayın. Akşama görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.